Bazen hayat insanın üzerine çöken bir gece gibi olur. Rüzgar sert eser, yol uzar, yük ağırlaşır. Adımların titrer ama işte tam o anda içinden bir ses yükselir. Kalk! Kalkarsın. Çünkü bilirsin, sen düştüğü yerde kalanlardan değilsin. Sen yeniden doğmayı bilenlerdensin, unutma. Her insanın içinde bir ateş vardır. Ama o ateşi büyüten şartlar değil, senin duruşundur. Rüzgar karşına çıktığında, fırtına önünü kesmeye çalıştığında, dünya sana yapamazsın dediğinde bile o ateşi koruyan sensin. Hayatın sana attığı her zorluğun içinde bir ders, her yıkımın ardında bir güç, her gecenin sonunda bir sabah saklıdır. Ve o sabah sadece bekleyene değil, mücadele edene doğar. Bazen yorulursun, bazen kimseyi yanında göremezsin. Bazen o kadar sessiz kalır ki dünya sanki varlığın görünmez olur. Fakat şunu unutma, sessizlik yenilgin değil, daha büyük bir gücün hazırlığıdır. Her nefes alışında bir ihtimal, her adımında bir umut vardır. Düşüyorsan kalk, kalkıyorsan yürü. Yürüyorsan hızlan çünkü kader bekleyene değil, ilerleyene yol verir. Kendine inan, gücüne inan. Geçmişte yaşadıkların seni kırmak için değil, bir sonraki zirveye hazırlamak için yaşandı. Dünyanın yükü ağır geliyorsa, demek ki omuzların büyüyor. Zorluklar çoğalıyorsa, demek ki potansiyelin çağrılıyor. Yol daralıyorsa, demek ki hedefe yaklaşıyorsun. Kim olursan ol, nereden gelmiş olursan ol, senin içinde savaşmayı, yeniden başlamayı, yıkılsa da ayağa kalkmayı bilen bir güç var. O güç seni bugüne kadar taşıdı ve bundan sonra da taşıyacak. Bugün bir karar ver, kendini küçümseyen sesleri sustur. Engelleri bahane değil, basamak yap, karamsarlığı kır, cesaretini ateşle ve kendi yolunda yürümeye başla. Çünkü unutma, en büyük zafer insanın kendi karanlığını yenmesidir. Ve sen o zaferi kazanmaya hazır doğdun. Bu dünya içinde ateş taşıyan insanların omuzlarında yükseldi. Şimdi sıra sende, ateşini yak, gücünü hatırla ve yürü, kendinin en güçlü haline doğru.